Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
Aa.
The blue team is about to win.
Darma duman oldular.
Bir tane yedi Poyraz'a, bir tane yedi Mustafa.
Kill!
E bak elden giden ben oluyorum.
Dead!
Allah belanı versin bana.
<laughs> Tavayla bir V S iki yediler. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bayağıdır birkaç gündür video atamıyoruz. Bilgim var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yoğunluk, misafirler, gelenler, gidenler. Çok fazla bir içerik çekemedik. Ama e, bunu telafisini yapacağız. Bugünkü videomuz arkadaşlarımızla, benim klan oyuncularıyla bir V S attık. Çok keyifli V S oldu. Burada klan oyuncularıma sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar iyi ki var. Onlar benim canım, onlar benim kardeşim. Onlar benim dostum, arkadaşım, her şeyim. Sizleri seviyorum çocuklar. Eyvallah. Buradan da size selam olsun. Bu videoda sizlere armağan olsun. Arkadaşlar videomuzu çok fazla uzatmıyorum. M yirmi dört her şey serbest. Bir V S'miz var. Bu keyifli geçen V S'mizi sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Keyifle izlersiniz. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce sizi videoya ışınlıyorum. İyi seyirler.
İlk defa M yirmi dört oynayayım.
Hazır mısınız beyler?
İlk defa oynayacağım için hazırım abi.
Hmm, ilk defa oyuncu açık kendini hazır hissediyorsun.
Aynen abi.
Benim oyun sesi niye bu kadar kısık ya?
Ya Baran şimdi yumruklayacak. Bu bir. Mustafa gelsene.
Muhammed yanındayım ya.
Yat aşağı.
Muhammed yumruk yok bak, sinir etme insanı.
Şimdi diyor. Nasıl ikimiz aldın Baran? <laughs>
Abi yayın kesitini alabilir miyim izin varsa?
Ne oldu?
A- Abi ikinizi aynı anda vurdum.
Bir mermi, bir mermi attı bize.
Şaka mısın lan?
Vallahi abi.
Expired!
Şey abi
Ben direkt senin arkandaydım ya Poyraz abi, o yüzden.
Mag- Magna mı öyle bir şey diyorlardı.
Ay.
Cover me!
Lan baka girdi Allah'ım.
Ekran kaydım var mıydı abi?
Var.
Verirsen çok güzel olur abi ya.
<laughs>
Mustafa hiçbir zaman tek yemiyor.
Nice shot!
Karakterimiz ağır basmış olabilir Muhammed.
Bir badisi var. Buradan.
Expired! Target down!
Aa nasıl vurmadım ben ya?
Reloading!
Poyraz abi sinirlenirse çok pis oynar yani, haberiniz olsun.
Tabii efendim.
Aa,
Muhammed neredesin Muhammed?
burada.
Daha yeni başlıyorum beyler. Daha, daha yeni başlıyorum. Sakin ya.
Abi gerçekten yeni başlıyorsak benim şarjım bitecek şimdi çünkü.
Buradayım.
Expired!
Abo.
No mercy! Target down! Cover me!
Poyraz abi sakin ol ya.
Sayı vermez ki Poyraz abi.
Expired!
E Muhammed bir sus.
Tabii efendim.
Benim üstümdeki set oynatmıyor ya.
Killing spree for the blue team!
Poyraz abi tabanca olsa var ya almıştım. Daha tava falan da girmek istemiyorum sana ayıp oldu.
Abi çok konuşma sen.
Ne oldu ya, bir anda on fark oldu bunlar.
Ne bileyim.
Çünkü Muhammed biraz botluk yapıyor abi.
Mustafa abi o tabancayı bir yerine sokarım senin ama.
Abi yumruk yok yapma ya. <laughs> Bak ben dalmıyorum ha.
Muhammed o yumruk gibi tabanca da vardı kardeşim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Konuşma.
<laughs>
Abi yanlış anlama.
Ay oğlum sen burada pusuya mı yatmıştın?
Ha?
The blue team is in the lead.
<laughs> Yok.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
Muhammed adam gibi oyna. Adam gibi oyna.
Mustafa bir dakika.
Tabii efendim.
Dur dur. Bak silah çekiyor.
Kill!
İşine gelmeyince silah çekiyor.
Ben
Baran yardım etsene Baran.
Hayır.
Target down!
Poyraz abi orada Poyraz abi.
Expired!
Poyraz abi bak yemin ederim bunu sevmediğim şey.
Lan!
Poyraz abiye koş.
Kill!
Hayır.
<laughs> Reis o tava tava tava. Bırak bırak şey tava tava.
Abi yok ya.
E, Baran.
Gel abi gel. Gelme abi vazgeçtim.
Abi ben tabanca.
Yok ya.
<laughs>
Mustafa. Tabanca yok Mustafa.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir.
Baran yardım et. Baran bir taneydi Baran.
İki.
Siz daha durun, daha yeni başladık.
Abi ben bir tava alayım.
on fark atmışız.
Üç. Dört. Mo gitme.
dört.
beş.
Bana çek, bana çek, bana çek.
Bir günde mermi bitmesin. Bir günde Baran yardım et.
Ya abi gider misin ya?
Mermi bitmesin ya.
<laughs> İki tava yedi ölmedi lan.
M yirmi dört mi oynuyoruz? Devam yani, anlamadım çünkü.
Allah'ım kaç.
Tamam.
Bir. İki.
Baran çaldın onu bu arada.
Headshot vurdum. Üç.
Poyraz abi silah sana biraz silahla vuralım istersen. Yeniliriz falan şimdi.
Killing spree for the red team!
Dört.
Clear!
Ya
Reloading!
Ay body'ydi. Bir body'si var.
Great. You're about to win.
Cover me! The blue team is about to win!
kolay.
Dead!
Yapma. Pompalı çekeceğim. <laughs> Sonuna. Dur. Aa git abi.
Hadi Baran. Hadi çevirebiliriz ya.
Hadi.
<laughs>
Abi. Bak <laughs> yapma onu.
Ulan dur lan.
Groza çekti.
Abi git. Yapma yapma yapma. Yapma.
Ya.
Beni burada.
Kaç. Kaç. Bak iki numara kaç Mustafa. Vurdum ona.
Muhammed nerede? Aklımda bir plan var bunun. Bak bunu.
Geliyorum.
Bomba falan çekebilir, arkada pusuyor. Gel. Baran gel arkaya doğru.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Hayda.
Marked a location.
Tamam. Kaç. Kaç. Bak git git.
Gel lan. Gel lan.
<laughs>
Killing spree for the red team!
Hadi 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 Baran hadi.
Abi git. Abi git. Abi!
Blue team victory.
Yapma.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
<laughs> Nereye kaçıyorsun?
Ay efsaneydi vallahi, çok iyiydi. Mükemmeldi.
Bir daha yapalım da
Aleykümselam.
Bir daha mı atalım?
abi ya.
Aleykümselam. <laughs> Hadi bir daha kur, bir daha kur.
Böyle şeyler demek ki.
Discord'dan konuş. Baran sesim geliyor mu sana?
Geliyor.
Team match, let's go.
Yani oynayalım.
Hadi bol şans beyler.
Bir dakika. Bir, bir şey yaptım da.
Ne yap?
Anket paylaştım.
V P N açtı. V P N açtı.
He. Beni vurmayın da ben kendimi patlatacağım. Elimde M dört var.
Seni vururuz ya.
The blue team has scored for the first time!
Hadi.
Bak yine M dört kaldı elimde.
Target down!
Ya.
Cover me!
<laughs> Abi bak sen istedin ama. Bak sen istedin.
İsteyelim bakalım. Ya bak. E bak. Poyraz abi ne?
Konuşma Muhammed.
Pompalı çekmiş.
Poyraz abi.
Abi ben pompalı almadım. Ona göre M yirmi dört oynayalım lütfen.
Vur vur. <laughs> Ma yapma, ma yapma. Bile bile yaptım. M dörde döneceğim.
Kill!
Eyvallah Poyraz abi, tavadan kurtardın bizi ya.
Reloading!
Bak ha. Pompalı vurdu sandım.
Mustafa nasıl?
Ne nasıldı Muhammed? Adam gibi oyna yoksa.
Abi bir durun da başım döndü.
Tabii efendim.
Killing spree for the blue team!
Abi yapmayın ya.
Poyraz abi, <laughs> Poyraz abi bir canı var.
<laughs> Nasıl koşuyor? <laughs> Dedim ne oluyor buna? Dur dur dur
<laughs>
dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oğlum bu ne lan? Oy. Güzel vurdu, güzel vurdu. İyisin, iyisin, iyisin ama biraz daha gelişmen lazım.
Abi kim bozulmuş?
Evet.
Ya buraya aslan.
Ya bu üstümdeki setten bıktım ya. <laughs> Abi!
<laughs>
Mao da geliyor.
Ma Mao bunların bir tava zamanı geldi Mao.
Yapmayın ya ya.
Tabii efendim.
Bir tava zamanı geldi.
Aa.
Kaçma.
Wow.
Poyraz abi tavaya mı?
Kaçma. Mao.
Şu bir setimi giyeyim ben.
Bunların bir tava zamanı gelmiş.
bir vs bir ha?
Abi gelin hadi hadi gelin.
Ya hayır ya.
Ben setimi giydim. Ha? Ha?
Killing spree for the red team!
Bırakmıyor ki orayı.
Poyraz abi. Poyraz abi. Boş ver tamam.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Vallahi ben bir tava atmadan rahat etmeyeceğim. Bir tava. O tavayı attıktan sonra M yirmi dörde geçeceğim.
Tamam Mustafa'ya kolay atarsın abi.
Mustafa kaç.
Sıkıştım sıkıştım.
Yedi yedi bir tane yedi.
Mao bana doğru koş, bana doğru koş.
Yedi mi?
E, konuşamadım ki.
Yedi.
Muhammed. Terbiyesiz Muhammed.
Ya öldü ya. Atacak tavayı. Dur geliyor. Gelsin gelsin gelsin. Bekle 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 gelsin.
Dur ben de geliyorum abi dur.
Gelsin.
Bomba atıyor abi, bomba atıyor, bomba.
Gel abi gel.
Kaç kaç kaç.
Gel. Aa arkamda.
Gel lan buraya. Yedi valla.
Dur ben de geliyorum abi, ben de tava atacağım dur.
Mauro bize doğru getirsene Mao.
Killing spree for the blue team!
Bomba çekti.
Baran gitme Baran.
Bomba Poyraz abi kaç.
Ay.
Poyraz abi.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Yürüyen bomba.
Ay ulan gittim bombaya öldüm ya. Ha geliyor burada. Burada.
Abi.
Lan yedi bir tane. Yedi bir tane daha yedi.
Aa ayıp ediyorsunuz ama. Ayıp ediyorsunuz.
<laughs> Oğlum bir tane daha yedi ya.
Ayıp ediyorsunuz.
Kaçma.
Hayır.
<laughs> Burada.
Enemy!
Ay,
Poyraz abi bir tane vurdum nasıl ölmedi?
Dur dur ben.
Bomba çekiyor Poyraz abi kaç.
öldü o da öldü.
Baran.
Hayır.
Poyraz abi help. Poyraz abi.
Poyraz abi ne yaptın?
<laughs> Tamam öldüm. Aleykümselam. Krallar hoş geldiniz.
Abi yapma.
Ulan.
Aa.
<laughs>
Hayır.
The blue team is in the lead.
Oğlum oğlum bir tane yedi ben. Bir tane yumruk atamadım adama ya.
Half of the match is up. And the blue team is in the
Muhammed Muhammed oynuyoruz.
Canım bir de orada abi.
Tava oynamıyoruz Muhammed. Adam gibi oynamayacaksan çıkacağım ben.
Yo tava tava oyna.
Tava oynuyor.
Tava almamış mı ki ben?
Yürüyen bomba, yürüyen bomba, yürüyen bomba.
Lan
Ya abi benim hassasiyet bozulmuş. Yapamıyorum ki.
Nasıl ya?
Ya ben Muhammed'inkini geçirecekken gitmişim bir tane bot şeyinkini geçirmişim.
Ağlama hadi oyna.
Yanlış yazmışım. seksen yazmışım sonunu.
Hayır.
Bir dakika hassasiyeti yapıyorum abi.
bir tane yedi Poyraz abi.
Tamam biraz güzel sanki ya.
Dur dur dur. Ben yürüyen bomba olmak istemiyorum abi.
Tabii efendim.
Yürüyen bomba.
O bombayı kim attı?
Dur kaç kaç tava geliyor.
Muhammed ya. Sal sal Muhammed. Tavayı sal Muhammed. Tavayı sal Muhammed. Tavayı sal.
Ağlama oyna.
Konuşma konuşma. Bak bomba atıyor.
Muhammed bir tanesi bir tane yedi.
Hı. Hı. Hı.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Poyraz abi boş ver.
Abi bir badisi var, bir badisi var.
Body'si var ama senin de body'in var. Ne oldu? He, ne oldu? Bir body yedi yedi. Yedi yedi ortada. Kaçıyor. Nasıl kaçıyor?
Kaçsın abi bırak.
Nasıl kaçıyor? Korkunun ecele faydası yok kardeş.
Tabii efendim.
Gel.
Lan Poyraz Poyraz abi.
Ha. Abi şaka yaptım ya. <laughs>
<laughs> Yumruk yedi bir de.
Poyraz abi ne yapıyor Poyraz abi sakin ol. Lan Muhammed öl bak.
Dur dur.
Muhammed çık oradan çık. Çık o koyduğumun yerinden çık Muhammed.
Ayıp ediyorsunuz ha.
<laughs> Bombası da boşa gitti.
Ya Rabbi ya Resulullah. Ne oynuyoruz
Gel gel bana gel gel.
Poyraz abi yemiş ama iki tane.
Muhammed ha?
Yedi yedi yedi.
Muhammed sapıttın gel.
Ulan yedi bu, yedi yedi.
Aa, şaka yaptım.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
Aa.
The blue team is about to win!
Darma duman oldular.
Bir tane yedi Poyraz abi, bir tane yedi Mustafa.
Kill!
E bak elden giden ben oluyorum. Allah belanı versin bana.
<laughs> Tavayla bir bense iki yediler.
Dur abi biz yemeğe devam edelim ya dur. Aa şaka yaptım. Aa.
<laughs> Yedi lan, yedi lan, bir tane yedi.
Bak baka girdi karakter ya. Kasıyor ya.
Abi böyle bir şey yok lan, yedi. <laughs> Tava tava. Muhammed tava tava.
Arkada bak kasıyor ya oynayamıyorum.
E pompalı çekiyor bak, e bak, e bak.
Abi aa.
Ah be ulan neredeyse. Yedi lan bir tane benden. Bir tanesi yedi benden.
Abi boş ver bak yenileceğiz bu arada.
Yo yo yenilmeyiz.
Baran'ı bir alalım da Mustafa'yı bir tavayla şey yapayım ben.
Mustafa koş bana doğru koş. Mustafa bana doğru koş.
Salma salma.
<laughs> Ya.
Hadi
Ay
Bir tane yedi
ya.
<laughs> bak.
Baran, bir tane yedi.
Kafa attı kafa attı. Mermi bak kafa attı.
Poyraz abi bak yenileceğiz bu arada.
Ay <laughs> burada.
He?
Arkanda.
Aa.
Blue team victory.
Yatın aşağı.
Ne oldu? <laughs> Elinize sağlık. Vallahi mükemmeldi ya.
Senin de abi.
Böyle bir şey yok ya.